Merhaba arkadaşlar, sevgili dokuzlarım. Arkadaşlar diğer dersimizde, geçen dersimizde İbrahim Hocam İslam tarihine giriş yaptı. Sanırım kaldığı yer Hazreti Muhammed dönemi siyasi olayları. Ben de İbrahim Hocamızın kaldığı yerden devam edeceğim. İlk olayımız Bedir Savaşı. Tarihimiz 624. Savaşın nedenine baktığımız zaman Mekkelilerin Müslümanları yok etmek için harekete geçmesi. Mekkelilere biz müşrik adını veriyoruz. Savaşın sonucunda ne oldu? Hz. Muhammed'e olan güven arttı. İlk savunma savaşıdır. Müslümanların ilk zaferidir. Yahudiler Müslümanlara yardım etmediği için bir kısım Yahudi Medine'den kovuldu diyoruz. İslam savaş hukuku belirlendi. Yani ganimet paylaşımı ve esirlerin durumu netlik kazandı. Esir olan Mekkeliler 10 Müslümana okuma yazma karşılığında serbest kalacak denildi. Bu ise bize neyin göstergesidir? Eğitime verilen önemin göstergesidir. Peki arkadaşlar, Mekkeli müşrikler duracak mı? Hayır. Uhud Savaşı, Mekkeli müşrikler güç toparlayacak, Bedir Savaşı'nın intikamını almak isteyecekler. Sonucunda ne olacak? Uhud Dağı eteğinde yapılan savaşta arkadaşlar İslam orduları yenilecek. Sebebi ise arkadaşlar Peygamber Efendimiz Uhud Dağı'nın eteklerine okçuları yerleştiriliyor. Ancak bu okçular yerlerinden çıkınca Müslümanların yenilgisiyle sonuçlanacak. Hikaye kısmı var ancak bunu döndüğünüzde anlatırız. Uhud Savaşı'ndan sonra hemen Hendek Savaşı'na şöyle bir değinelim. Arkadaşlar Hendek Savaşı tarihimiz 627. Kureyş kabilesi önderliğindeki Birleşik Putperest ordusu Medine'yi kuşatmaya başlayacak. Çünkü Uhud Savaşı'nda Müslümanları yenilgiye uğratmışlardı. Bundan cesaret alınca Müslümanları tamamen ortadan kaldırmak amacıyla Medine'ye saldıracaklar. Salman-ı Farisi'nin önerisiyle arkadaşlar Medine şehrinin etrafına büyük hendekler kazıldı ve diyoruz ki ilk savunma savaşlarımızdan diyeceğiz Hendek Savaşı için. Sonucu ise putperestler Medine'yi alamayacaklarını anlayacaklar. Mekkeliler arasında birlik bozuldu. Müslümanların son savunma savaşıdır. Müslümanlar bu savaştan sonra artık taarruza geçecekler. Hz. Muhammed'e olan güven daha da arttı. Gelelim Hudeybiye Barış Antlaşması'na. Arkadaşlar Hudeybiye Barış Antlaşması tarihimiz 628. Müslümanlar Kabe'yi ziyaret etmek isteyecekler. Ancak Mekkeli müşrikler Müslümanlara izin vermeyecek. Bunun üzerine Mekkeli müşrikler ile Müslümanlar arasında Hudeybiye Barış Antlaşması imzalandı. Müslümanlar bir yıl sonra Kabe'yi ziyaret edebileceklermiş.
Velisinin izni olmadan Mekkeli bir genç Medine'ye alınmayacak fakat Müslümanların Mekke'ye girişleri serbest olacak. İki taraf da istediği kabileyle anlaşabilecek fakat silah yardımı yapılmayacak. İslam devletinin siyasi varlığı resmen Mekkeliler tarafından kabul edildi. Dikkat! Hatta buraya bir tane de ben gülen yüz çizeyim. Bu bizim için önemli uyarımız olsun. Hayber'in fethi 629. Şam ticaret yolu üzerinde bulunan Hayber Kalesi Yahudilerin ve Müslümanların kervanlarına, Yahudiler Müslümanların kervanlarına saldıracak arkadaşlar. Şam ticaret yolunun güvenliğini sağlamak isteyen Peygamber Efendimiz Hayber'in fethi için çalışmalarda bulunacak. Vergi ödemek koşuluyla Yahudilere denildi ki burada kalabilirsiniz. Müslüman olmayan erkeklerden cizye vergisi alındı. Müslümanların ilk kez toprak kazandığı savaştır, fetih hareketidir, unutma. Gelelim Mute Savaşı'na. Arkadaşlar Mute Savaşımız 629. Hz. Muhammed'in İslam'a davet etmek için Basra'ya gönderdiği elçi öldürülmüş. Basra valisi Bizans'tan yardım istiyor. Savaş Bizans ile Müslümanlar arasında yapılacak. İslam orduları Hristiyanlarla ilk defa arkadaşlar Mute Savaşı'nda savaştı. Dikkat edin. Hatta ben buraya yine uyarımı atıyorum. Hz. Muhammed'in katılmadığı tek savaş Mute Savaşı'dır. Size sorulursa veya kaynaklarınızda karşınıza çıkarsa Peygamber Efendimizin katılmadığı savaş hangisidir diye Mute Savaşı olarak işaretlemeyi unutmayın. Gelelim Mekke'nin fethine arkadaşlar. 630. Mekkelilerin Hudeybiye Barış Antlaşması'nı bozmaları üzerine Peygamber Efendimiz Mekke'yi kuşatma kararını aldı. Putperestler direniş göstermeden Mekke'nin anahtarı budur Peygamberimize verecekler. Genel af ilan edildi ve birçok putperest Müslüman oldu. Kabe'deki putlar ise yıkıldı. Arap Yarımadası'nın fethi tamamlandı. İslamiyet diyoruz Mekke'de hızlı bir şekilde yayıldı. Huneyn Savaşı arkadaşlar. Mekke'nin fethi sonrası Mekke'den kaçan putperestler Huneyn Kalesi'ne sığındı. Müslümanlara saldırınca da Peygamber Efendimiz Huneyn Kalesi'ni fethedecek. Mekke'nin fethini pekiştirmiş olacak. Sakın ola ki unutmayın.
Evet, Taif kuşatması arkadaşlar. Taif kuşatmasına baktığımız zaman 630 putperestlerin denetimindeki son şehir kuşatılmış ancak alınamadı. Ekonomik ambargo ile şehir teslim oldu diyoruz. Tebük Seferi arkadaşlar 631 Peygamber Efendimizin son seferidir. Bizans'ın Arabistan'a yapacağı sefer yapacağı haberi alınınca arkadaşlar sefere çıkıldı. Bizans ordusunu durdurmak için çıkılıyor yola. Ancak bu haberin asılsız olduğu ortaya çıktı. Dönüşte Şam alındı. Veba salgınından dolayı vazgeçildi. Evet, bugünlerde genellikle korona virüsünden dolayı zor günler geçiriyoruz. Bu dönemde de Peygamber Efendimiz döneminde de karşımıza çıkan veba salgını oluyor. Gassaniler alındı. Arap Yarımadası'nda birlik sağlandı diyoruz. Arabistan dışına ilk defa sefer düzenlendi. Tebük seferiyle. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Kabe'yi ziyarete gidecek. Veda hutbesini gerçekleştirecek. Veda hutbesini 632'de yayınlıyor. Zaten veda hutbesinden sonra Peygamber Efendimiz vefat ediyor. Mescid-i Nebevi'nin içerisindeki Ravza-i Mutahhara denilen yere gömülüyor. Arkadaşlar, veda hutbesinde yer alan konular şu anki sürekli üzerinde durduğumuz konular. Aile hukukundan bahsediyor, kadınlara yönelik haklardan bahsediliyor, miras hukukundan bahsediyor. Yine kısaca değinmiş olduk. Gelelim arkadaşlar dört halife dönemine. Arkadaşlar, dört halife dönemi bizim için önemli dönemlerden bir dönemdir. Bu dönemi biz Cumhuriyet dönemi adını da veriyoruz. Neden mi? Çünkü bu dönemde de halifeler seçimle iş başına gelecek. Seçimle iş başına gelmesinden dolayı da Cumhuriyet dönemi adını veriyoruz. Arkadaşlar, ilk halife Hazreti Ebu Bekir. 632-634. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz vefat edince Müslümanlar kargaşaya düşüyor ve Beni Said denilen bir ağacın gölgesinde toplanıyorlar. Diyorlar ki peygamber nasıl ölür?
Allah'ın elçisiydi, ölemez gibi kargaşalıklar çıkacak. Bunun üzerine Ebu Bekir ve Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer arkadaşlar Beni Said bölgesine giderek Müslümanları sakinleştirecek. Bu sırada Peygamber Efendimizin defin işlemleriyle de yeğeni Hazreti Ali ilgilenecek. Arkadaşlar, Hazreti Ebu Bekir seçimle iş başına gelen ilk halifedir. Peygamber Efendimizin ölümüyle ortaya çıkan sahte, yalancı peygamberleri ortadan kaldırdı. Hükümet başkanlığı ile ilgili yaşanan bu sorun kısa sürede halledildi. İslamiyet'ten dönenler, dinin kurallarına uymak istemeyenler, vergi ve zekat vermek istemeyenlerle mücadele edildi. Hatta biz buna Ridde olayları adını da veriyoruz. Arap Yarımadası'nda dışında, Arap Yarımadası dışındaki ilk fetih hareketleri bu dönemde karşımıza çıkıyor. İlk fetih hareketimiz 634'te Suriye'deki Bizans ile Yermük Savaşı yapılacak. Bu savaş sırasında Hazreti Ebu Bekir vefat ediyor ve burada Hazreti Ömer geçecek. Suriye'deki bazı kaleler alındı. Kur'an ayetleri Hazreti Ebu Bekir döneminde toplatıldı, kitap haline getirildi. Dikkat edin, kitap haline getirildi. Arkadaşlar gelelim Hazreti Ömer dönemine. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimizin hem kayınbabasıydı hem en sadık dostuydu. Ve Hazreti Ebu Bekir vefat edince arkadaşlar Hazreti Ömer halife seçildi. İslam Devleti'nin sınırları kısa sürede genişledi. Genişlerken de kurumsal olarak örgütlenme büyük ölçüde yaşandı. Yermük Savaşı sırasında vefat etti dedik Hazreti Ebu Bekir. Yermük Savaşı'nı Hazreti Ömer kazanacak. 636'da Ecnadeyn Savaşı, Bizans'tan Filistin ve Suriye alınacak. Amr İbn-i As komutasında Müslümanlar Kudüs şehrine geçecekler. 634'te Köprü, 636'da Kadisiye, 637'de Celula, 642'de ise Nihavend Savaşları'yla Sasani Devleti yıkıldı diyoruz. Ve arkadaşlar Sasani Devleti'nin yıkılmasıyla İran ve Irak toprakları artık İslam Devleti topraklarına geçmiş olur.
634-644 yılları arasında Azerbaycan alınacak. Mısır fethedilecek ve Kuzey Afrika'nın fethine başlanmış oldu. Kahire yakınlarında Fustat adı verilen bir ordugah şehri kuruldu. Vergi indirimi isteyen kölelerin saldırısı üzerine arkadaşlar Hazreti Ömer öldürüldü. Hazreti Ömer arkadaşlar adaletiyle bilinen bir kişidir. Bu dönemde yapmış olduğu kurumsal çalışmalara şöyle kısaca bir bakacak olursak. Birincisi Beytülmal adıyla ilk devlet hazinesi oluşturuldu. İlk düzenli ordu kuruldu ve askeri iktalar ortaya çıktı. Biz Büyük Selçuklu'da da değineceğiz ikta sistemine, Osmanlı'da da tımar sistemine değineceğiz. Ülkeler ülke illere ayrıldı ve Emirül Ümera adı verilen valiler atandı. Adli örgüt kuruldu ve kadı tayini yapıldı. Arkadaşlar hukuk diyebiliriz. Divan ve Maliye Örgütü yine bu dönemde kurulacak. Divanül Cünd adı verilen ordu kurulacak ve ordugah şehirleri inşa edildi. Bu dönemde yine arkadaşlar Hicri takvim oluşturuldu. Birinci dönemde biz sizinle Hicri takvimi işlemiştik. Hazreti Ömer döneminde oluşturulacaktı ve demiştik ki Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye olan hicretini başlangıç kabul eder. Hazreti Ömer vefat edince köleler tarafından yerine Hazreti Osman halife seçildi diyoruz. Arkadaşlar Hazreti Osman'a şöyle bir bakalım. Şura denilen bir kurum tarafından halife seçildi. Şura'ya biz danışma kurulu adını da veriyoruz. Hazreti Muhammed'in soyundan gelmeyen ilk halifedir. Dikkat edin. Önemli görevlere maalesef kendi soyundan olan kişileri getirecek. Ne ve buraya dikkat edin. Arkadaşlar bu dönemde kendi soyundan olan kişileri önemli mevki ve makamlara getirince Hazreti Ali döneminde karışıklıkları görmüş olacaksınız. Fetihler doğuda Horasan'a, kuzeyde Kafkasya'ya, batıda Kuzey Afrika'ya kadar devam etti. İslamiyet Orta Asya'da yayılacak, Horasan Valiliği kurulacak.
652'de Kafkasya'ya giren Müslümanlar Hazar Türkleri ile Belencer Savaşı'nı yaptı. Dikkat edin, Müslümanlar ile Türklerin yapmış olduğu ilk savaş Belencer Savaşı'dır. Unutma, notunu al. 652'de Kafkasya'da Gürcüleri yenilgiye uğrattı. Yani bizlerin kökenimizi, benim soyumu iyi yapmış. Hazar Türkleri ile yapılan savaş kaybedildi. 647'de Bizans'ı yenen Müslümanlar Kuzey Afrika'da Tunus ve Trablusgarp'ı aldı. Bizans'ın elinden Kıbrıs ve Rodos adası alındı. Bizans ilk defa deniz savaşında yenilgiye uğratıldı. Zatüs Savari Savaşı'nda arkadaşlar, Zatüs Savari Savaşı'yla Fas alındı diyoruz. Unutma. Arkadaşlar bu dönemde Kur'an-ı Kerim, hani Ebu Bekir döneminde demiştik ya, Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi, Kur'an ayetleri kitap haline getirildi. Bu dönemde ise arkadaşlar Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak eyaletlere gönderildi. Orijinalliği kaybolmasın diye. Arkadaşlar az önce şunu söyledik. Hazreti Osman'la ilgili kendi soyundan olan kişileri önemli mevki ve makamlara getirdi. Bunlardan birisi de Şam valisi Muaviye'dir. Muaviye'ye dikkat edin çünkü Hazreti Ali döneminde Muaviye ile savaşlarımız var. Gelelim Hazreti Ali dönemine arkadaşlar. Muaviye orada kalsın. Biz Hazreti Ali'ye şöyle bir değinelim. Hazreti Ali 656-661 kısa bir süre. Arkadaşlar Hazreti Ali halifeliği çok geç kabul edecek. Müslüman sahabeler Hazreti Ali'nin evine gidecek. İşte halifeliği kabul et diye. Ancak Hazreti Ali bir ayın sonunda halife olmayı kabul edecek. Diğer dersimizde arkadaşlar Hazreti Ali'ye değinelim.